Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nereye gidiyoruz anne?
Okulun ilk günü. Biz okul hazırlığı yapıyoruz.
Anne.
Söyle bakalım.
Bu arada ben böyle gidemem. Biraz okus pokusla hazırlayalım kendimi.
<laughs> Kızım bu saçların hali ne? Böyle okula mı gidilir? Bu pijamayla <laughs> okula mı gidilir? Ama çantasını hazırladık, suluğunu hazırladık. Beslenmesi de hazır burada kapının önünde. Senin şu saçlarını şöyle bir okuslayalım bakayım. Bu ne hal ya, böyle olmaz.
Hatta ben kendim hazırlayayım.
Dur. Önce forma sonra mı saçlarını yapalım? Hangisini yapalım? Önce gel.
İlk önce saç.
Önce gel bir tırnağını keselim. Gel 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 gel. Okuslamaya gerek yok. Gel. Önce şu saçlarını bir değiştirelim bakalım. Böyle kıvırcık saçlarla okula mı gidilir? <laughs> Evet, şu saçları bir değiştirelim.
Hayır.
Hadi.
Bu sefer ben.
Söyle.
Okus pokus.
İşte böyle. Dön bakalım saçlarına. Dön. Ay çok güzel oldu Nehir. Lile lile oldu. Bakayım bir anneciğim. Ay lile lile oldu saçların.
Anne. Bir de toka takalım mı?
Takalım, evet, toka takacağız zaten. Neden tokaları takmadım biliyor musun anneciğim?
Neden?
Çünkü üstümüz bu halde mi gideceğiz okula? <laughs> Ha?
İlk önce tokaları takalım.
Olmaz. Tokalar kızım tişörtünü giyerken hep takılırlar. Şu üstünü bir okuslayalım. Yerim senin suratını. Hadi.
Okus pokus.
Üstümüzü değiştirelim hadi. 1, 2, 3.
2, 3.
İşte böyle. Çok güzel oldun annem ya. Duygulandım, ağlayacağım şimdi. Sen ilkokul 1. sınıf mı oldun annem ya? Ay okul formasını da giydi benim kızım.
Sigma girl.
Evet.
I'm a Sigma girl. I'm a Sigma girl.
Tamam anneciğim. Şimdi tokalarımızı falan takalım. Hadi gel. Şöyle güzelce süsleyelim şu saçları.
Peki anlıyorum.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
2,
İşte böyle. Bakayım saçlarına anneciğim. Dur dur dur. Yavaş dur. Şurada yıldızlı bir tokası var. Kızımın 2 tane kurdalesi var.
3. Bir deneyeyim bir dakika.
Nehir, bu kurdaleler ne kadar yakıştı sana.
Evet.
Aa, çok tontiş oldun ama anne. Dön bakalım, bak bu da bununla takım. Burada deniz kabuğu, burada deniz yıldızı. Ay çok tatlı oldun annem ya.
1, 2.
Ama tam okul bebeği oldun sen.
Bir kendime aynadan bakabilir miyim?
Şimdi çoraplarını giymemiz lazım. Bu ne hal?
Ben aynaya kendime bakabilir miyim?
Gel bak gel. Gel. Gel bak bakalım aynada kendine.
Ay çok güzel.
<laughs> <laughs> Çoraplarsız olmaz, ayakkabısız olmaz.
Ana.
Hadi şu çorapları da giyelim, gel. Gel bakayım şu ayakların haline. Aman Allah'ım, böyle olmaz. Hadi. 1, 2, 3.
2, 3.
İşte böyle. Çoraplarımızı da giydik. Nehir, formana uyumlu oldu kızım çorapların. Ay böyle fırfırlı tüllü müllü kız, sen ne kokoşsun kız. Ay çok güzel oldun. Hadi şimdi ayakkabılarımızı giyelim.
1, 2, 3.
2, 3. İşte böyle. Aa, evet güzel oldu. Dön bakayım bir anneciğim. Tam değil mi ayağına?
Evet.
Tamam, ilk defa giyiyor çünkü. Ha, dur bakayım şöyle bir.
Keşke başlık kal.
Anneciğim bu siyah çoraplar olmadı mı sanki? <laughs> Bilemedim, beyaz çorap mı giysek acaba?
Bence beyaz çorap.
Bence de beyaz çorap giyelim ya. Sanki bir garip durdu. Şöyle bir değiştirelim bakalım.
Bence beyaz.
Hadi beyaz çorapla değiştirelim. Dur. 1, 2, 3. İşte böyle bakayım. Evet ya.
Bence bu daha iyi oldu.
Bence de beyaz çorap. Dur bir anneciğim şöyle bir bakayım. Bir dakika.
Aa, bence bu daha iyi.
Şöyle bir bakayım. Ay beyaz çorap mı siyah çorap mı ya?
Bence bu daha iyi.
Gerçekten bilemedim ya.
Bence beyaz çorap.
Ay bilemedim. Neyse artık bu kalsın. Ama arkadaşlar sizce beyaz mı siyah çorap mı? Hangisi?
Bence beyaz.
Beyaz diyenler like atsın değil mi? Siyah diyenler de yoruma siyah yazsın. Hadi bakalım. Hadi anneciğim başka?
Hayır, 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 beyaz diyenler abone olsun. Siyah diyenler her yoruma çok ama çok güzel yazsın. Bir de kalp atsın.
Evet, beyaz diyenler like atsa bile yeter anneciğim ya. En azından hangisi olduğunu biliriz. Siyah diyenler zaten like atmazlar.
Bak.
Evet, evet. İyi bakalım hadi anneciğim, hadi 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 okula gidiyoruz hadi. Gidelim bakalım okula. Anneciğim sırt çantam bende, beslenme çantan sende. He? Aynadan kendine mi bakıyorsun? <laughs> Ben bahçedeyim tamam mı? Merak etme anneciğim. Evet, asansörde. Geldi. Geç bakalım şöyle. Yerim senin saçlarını, kurdalesini. Çok tatlı annem. Hadi gel okula geçelim. Yürü yürü yürü. Hadi geç kalmayalım. Okullu oldu. Ceplerin içine koysana kızım. Ceplerin dışına çıkmış. Hadi okula bakalım yürü. Ne kadar kalabalık anneciğim okul. Gel bakalım gel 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 gel. Geç şöyle geç. Aa, çok kalabalık. İnanmıyorum. Bayağı kalabalık anneciğim. Gel gel anneciğim gel. Gel bisiklet çarpacak. Okulun içinde bisiklet de mi sürüyorlar ya? Gel sınıfımıza çıkalım anneciğim gel. Ne?
Hatta burada kar da var.
Gel aşkım gel.
Gel bebeğim. Şuradan şeye çıkalım gel. Nehir. Gel anneciğim, taşıyayım mı? Ver. Ver taşıyayım. Elini bana ver. Çok kalabalık. Aa, kapı da kapanıyor. Gel. Şöyle geçelim. Aa, bu ne kalabalık. Nehir. Bak buradan geleceksin anneciğim. Sınıfın böyle. Bir üst katta.
Burada beklemeyelim. Çocukları sınıfına.
Hadi gel buradan çıkalım şöyle. Gel bebeğim. Sınıfına gidelim. Çık bakalım, çık. Acaba hangi tarafta senin sınıfın? Nehir, sormamız lazım. Ay bu ne kalabalık ya. Gel. Nehir gel anneciğim gel. Ay burası ne? Ay burası ikinci sınıflar. Nehir gel diğer taraf. Burası ikinci sınıflar. Gel şöyle diğer şey koridora gideceğiz anneciğim gel.
Bir kat daha çıkacağım.
Yok yok burası gel. Ay neredeydi ya? Nehir gel bak burası sınıfın. Gel anneciğim gel. Burası. Anneciğim beslenmeni buraya koydum. Çantan da burada. Ay kızıma bak ya. Ay çok tatlısın annem. İkinci sıraya mı geçtim? Ben aslında birinci istemiştim ama neyse artık. Anneciğim nasıl geçti ilk günün? Anlat bakalım.
Çok güzel geçti.
<laughs>
Ama orada benim evimde yaşayan arkadaşlarım var.
Hiçbir şey anlamıyorum anneciğim. Çok kalabalık burası. Söyle bakalım.
Hey, burada benim evimde yaşayan bir sürü arkadaşım var. Ali, Mihra, Ali, Esma falan var yani.
Evet. Evet. Bir sürü arkadaşım var sınıfta. Evet. Hadi. Evet anneciğim okuldan çıkıyoruz. Hadi gidelim bakalım. Çantanı da. Anneciğim bu nasıl ağır bir çanta ya? Benim sırtımda çanta ama. Hadi sen nasıl taşıyacaksın ki bu çantayı? Ay bir sürü kitap var içerisinde. Hadi gel anneciğim çıkıyoruz okuldan. Gel bakalım gel. Ay yavaş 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 gel. Hadi gel. Güzel geçti mi okul? Söyle bakalım.
Geçti ama gitmek istemiyordum.
Eve gitmek istemiyor musun?
Evet.
<laughs> Şaka gibi ya. Nehir bir şey söyleyeceğim. Bana bir bak. Bana bir baksana anneciğim. Bak. Şimdi okulda birinci sınıfa yazılan çocukların hepsi ağlıyorlar. Annelerini istiyorlar. Sen ise okuldan gitmek istemiyorsun. <laughs> Neden?
He, söyle bakalım neden?
Çünkü ben okula alışkınım.
Çünkü sen okula alışkınsın annem, doğru. 2 sene kreşe gittiğin için alışkınsın anneciğim ya. Hadi eve gidelim bakalım. Bugünlük okul faslımız bitti.